Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün kart açılımı yapacağız. Bakalım hangi oyuncular gelecek. Arkadaşlar, tüm paramı harcayacağım bugün. bir milyon bir milyon sekiz bin sekiz yüz bin sekiz yüz seksen beş bin lira otuz T L'm var. Yani çok param var arkadaşlar. En pahalısından başlayalım. Açıyoruz. Evet. Animasyon da gayet güzel. İkon. Evet arkadaşlar, ilk paketten ikon tutturduk. Kim geliyor? Ve Cafu. Çok iyi. Çok iyi tutturduk arkadaşlar. Bayağı iyi. Bir paket daha açacağız. Reklam boş vereceğim. seksen sekiz artı paket oyuncu. Ve bu sefer Manchester United. Bruno Fernandes arkadaşlar. Güzel. Bayağı iyi. Güzel gidiyor. Oo, yanında Darwin Nunez ve Kai Havertz geldi. Çok iyi. Şu yüz ellilikten de açalım. Para yavaştan bitiyor. Emre Mor geldi. Emre Mor'u alıyorum arkadaşlar. Basıyoruz parayı. Toni Kroos, Martin Odegaard ve Rüdiger. Rüdiger. Rüdiger'i alacağım arkadaşlar. Ve Fransa. Bakayım. Tanımıyorum. Çok kötü bir oyuncu. Para da yavaştan tükeniyor. Güzel şu an. Şu diğerleri çöp. A- açıyoruz yine bundan. Yine. Yine ikon. Evet arkadaşlar, çok iyi. Van Persie. Arkadaşlar çok iyi bir oyuncu Van Persie. Para bitiyor yavaşça. Evet, Van Persie.
Şundan da açıyoruz. Bu kimmiş? Plata. Evet. Devam ediyoruz. Bukayo Saka, Nikola Zaniolo. Zaniolo'yu alıyorum arkadaşlar. Bunu da açıyoruz. Evet. Yine güzel bir animasyon. Ve yine ikon arkadaşlar, inanılmaz. Çok efsane şeyler çıktı bugün. Kim bu? Zinedine Zidane, çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. altı yüz bin lira kaldı. Şu an şunu da açalım. Tüm en iyileri açacağız. Uy, çok iyi kart. Muhammed Kudüs. Güzel. Evet, güzel kart. Şutu seksen birmiş. Muhammed Kudüs'ün. Martin Odegaard, Bukayo Saka, Saka, Antony. Daha var mı? Bu neymiş? Bunu açık. Gözüme güzel gözüktü. Nabil Fekir, Fabinho, Laporte, Delight ve Val Kyle Walker geldi. Walker alıyorum. yüz ellilik gördüm. Hmm. N'Golo Kante. Oo. Neuer'i alacağım. yüz altmış liraya var. yüz altmış bin lira. altmış beş bin T L kaldı. Bu ne ya? O kadar paraya bunu mu verdin gerçekten? Aç. Aa, para etmiyor. Buna da etmiyor. Sana da etmiyor. Sana da etmiyor. Sana da etmiyor. Aa, bunu açarız ama. Arjantina, Juventus. Angel Di Maria güzel. on beş bin lira kaldı. En kötü paket bile olsa alıp açacağım. Di Maria. on beş bin liraya varmış Gold Pack diye. Brezilya. Nottingham Forest'ten Renan Lodi. otuz T L aldı. Buna da bir şey etmediğine göre.
Ee, bu son güzel olmadı. Kapat. Hatta şu videoyu izleyip onu da açacağım. Çok güzel gözük gözüküyor sabahtan beri gözüküyor.
Petrol Ofisi Sosyal Lig'de turnuva heyecanı devam ediyor. Hayalindeki kadroyu kur, turnuva rekabetine sen de katıl.
Bir turnuva rekabetine davet ediyor.
Turnuva birincisine iPhone on üç, sonraki yirmi kişiye bin lira değerinde hepsi burada çeki hediye.
Oo.
Petrol Ofisi Sosyal Lig'i indir, kazanmak için oyna.
Evet arkadaşlar, bunu da açıyoruz ve bitiyor. Xavi, Pirlo. Oo, Lionel Messi geldi. Burada Pirlo var, Xavi var ama Messi'nin bu fotoğraflı hiç kartı yoktu bende. O yüzden bunu alıyorum. Ve evet arkadaşlar, bu, bu videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.